Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maşa. Ben de Koca Ayı. Bugün sizlerle beraber kum havuzunda oynayacağız ve değişik şekiller yapacağız. Bugünkü şekillerimiz neler? Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce bu şeklimizi yapacağız. Bir balona benziyor sanki. Yapalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Oo, harika. Şimdi sırada ev kalıbı var. Bakalım bundan nasıl bir şekil çıkacak. Hazır mısınız? Bir ev oldu sanki. Şu da bacası. Sırada bu şeklimiz var. Sanki bir tavşana benziyor. Deneyelim bakalım. Şeklimiz hazır. Açıyoruz. Evet, bu bir tavşana benzedi sanki. Maşa, sence neye benziyor bu? Koca ayı, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sanki bir tavşan. Kulakları uzun. Sıradaki şeklimiz bir file benziyor sanki. Bakalım. Evet, açıyoruz şeklimizi. Bence bir file benziyor. Sence Maşa? Bence de bir file benziyor. Koca ayı, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bence de bir file benziyor.
Sıradaki şeklimiz bir yıldız. İçerisine kumumuzdan koyalım bakalım. Yıldızımız hazır. Kaldırıyoruz. Oo, harika. Arkadaşlar, şimdi bunları keselim mi?
Arkadaşlar, hala kanalımıza abone olmayanlar varmış. Çok üzülüyoruz. Lütfen abone olur musunuz? Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.